Değerli konuklarımız, yoğun ve heyecan verici bir ilk gün yaşadık. Umarım bu akşamki program yorgunluğumuzu bir miktar atmamıza yardımcı olur. Ama öncesinde TÜYAP Fuarcılık Genel Müdürü Sayın İlhan Ersözlü'yü konuşmasını yapmak üzere alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
İstanbul Fuar Merkezi ve TÜYAP Fuar Merkezi'nde eş zamanlı hazırlanan İstanbul Mobilya Fuarı, Avrupa'nın en büyük fuarı, dünyanın kendi alanında ilk üç büyük fuarından biri olmanın gururuyla hizmet veriyor.
Sayın Ahmet Güleç'i alkışlarla kürsüye davet ediyorum başkanım.
Sayın Bakanım, çok kıymetli başkanlarım, mobilya sektörünün çok kıymetli iş insanları, kıymetli meslektaşlarım, kıymetli çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri öncelikle saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir kategori markası olarak da Türkiye mobilyasını dünyadaki bütün insanların yaşamına sunmak istiyoruz. Bir anlamda da Allah'a şükürler olsun ki bunu da başardık. Çünkü iki yüz ülkeye biz mobilya ihracatı yapıyoruz ve iki yüz ülkedeki evlerde, ofislerde, yaşam alanlarında Türk mobilyası olduğu için de ayrıyeten bizim için bir mutluluk kaynağı. Fuarımızın hayırlı, bereketli olmasını diliyoruz katılımcılar için, ziyaretçilerimiz için. Rabbim bize yardımcı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz bu anlamlı gecede Başkanımız Sayın Ahmet Güleç'e vizyon çizen konuşmalarından dolayı kuvvetli bir alkışla kendilerini yerlerine uğurlayalım mı? Değerli konuklarımız, ülkemizin ticaretinin gelişmesi ve uyguladıkları kalkınma politikalarıyla sektörümüze her daim katkıda bulunan Ticaret Bakan Yardımcımız Sayın Mahmut Gürcan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşrif ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Mobilyacılarımız Türkiye'nin dört bir yanından gelerek İstanbul'da dünyanın en büyük mobilya fuarını gerçekleştirirler. Bundan dolayı bu fuara emeği geçen, katkısı olan herkese özellikle bakanlığımız ve şahsım adına da çok teşekkür ediyorum. Tabii bu aynı zamanda dünyanın mobilya başkentinin Türkiye olduğunda göstergesidir.